Gelelim Cumhuriyet Halk Partisi kapanır mı e, tartışmasına. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapanır mı, kapanmaz mı e, olduğunu tarih bize gösterdi. E, Menderes özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok düşmandı. E, kapatmaya çalıştığı mallarına el koydu. on iki Eylül kapatmayı başardı. Ama İslamcıların e, talebi çok daha ileridir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bölünmesine neden olabilecek hamleleri yapıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, içine her an e, dinamit koyabilecek e, bir şey tavırları var. Toplumu yokluyorlar. Ancak Yeliz e, lakaplı bey kendi yaptığı Twitter e, e, şeyinde, ne denir ona, anketinde yerle bir oldu. Utanmazlığın e, bir işe yaramadığını gördük. Arsızlığın bir işe yaramadığını gördük. Türkiye'nin e, Mustafa Kemal Atatürk'e ve onun partisine şu ya da bu şekilde e, bağlılığı olduğunu görüyoruz. Yöneticilerine rağmen, e, başarısızlıklarına rağmen, popülizme rağmen, e, nepotizme rağmen e, bunları e, görüyoruz. O yüzden ben e, şöyle bir değerlendirme e, yaparsam yanlış olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kapatmaya kalkmak Cumhur İttifakı'nın kendini imha etmesi anlamına gelir. Dolayısıyla e, Cumhuriyet Halk Partisi daha çok kenetlenir, oyları daha çok artar. Böyle bir niyet var mı derseniz, evet bence var. E, Cumhuriyet Halk Partili o kadar çok insan hakkında, o kadar çok isim hakkında e, şey e, e, ne denir ona, e, dokunulmazlıkların kaldırılması istemiyle fezleke e, yayın e, hazırlanmış ki zaten tablo aleni bir şekilde ortada. Bunlar geçer geçmez onu bilemem. Ama Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyet Halk Partisi örgütü, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki e, insanlar muhakkak ki buna karşı önlem alıyorlardır. Bundan da muhakkak ki korkmuyorlardır. Cumhuriyet Halk Partisi bence giderek bu sebepten dolayı da güçleniyor ve güçlenmeye de devam edecek. Bunun da e, altını çizmek isterim. E, kapatmak isteyenler e, kırk kez düşünmeli. Fezlekeleri göndermek isteyenler, Özgür Özel'i de içeri atmak isteyenler kırk kez düşünmeli. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin kurucu partisi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milyonlarca seveni, seçmeni var. Cumhuriyet Halk Partisi e, Cumhuriyet'in aynı zamanda bu kadar beceriksiz yönetimlere rağmen, Özgür Bey gibi, e, Ekrem Bey gibi ikircikli davrananlara rağmen, Kemal Kılıçdaroğlu gibi sağcılıktan vazgeçmeyenlere rağmen, Deniz Baykal gibi küçük olsun benim olsun diyenlere rağmen seçmeni, altı oku sevenler, e, Atatürkçü olanlar partiyi bırakmadılar ve terk etmediler. Bunun altını çizmek isterim. Bunu da söyleyelim. E, bu arada unutmadığım e, bir şey var, onu da dile getirmek istiyorum. Bu da bir not olarak dursun burada. E, o da şu: Leman'la ilgili e, insanlar e, gözaltına alındı. E, Türkiye'de bir gerici kalk, e, kalkışma gerçekleşti. <coughs> Ve bu gerici e, kalkışmanın ardından da çeşitli e, bildiriler yayınlandı. Bu bildirileri yayınlayanlardan biri de e, Ekrem İmamoğlu'ydu. Ekrem İmamoğlu resmen e, Leman'ın kapatılması, Leman'daki insanların tutuklanması, içeride kalmasına zemin hazırlayacak bir açıklama e, yapmıştı o gün. Ben de e, şunu anımsatmak istedim e, Sayın Ekrem İmamoğlu'na. Bakın, siz de mahpushanedesiniz. Dışarıda olanları ne kadar izliyorsunuz bilmiyorum. Ama nihayetinde birilerin, birilerinin e, ağzından salyalar akıtarak e, gerçekten e, e, içeri atılmasını, bir, e, bir başkasının, bir kurumun kapatılmasını ve şeriatçı bir söylemle ayaklanmaya sebep olmasını destekleyecek bir mesaj e, ilettiğiniz zaman siz ebediyen içeride kalırsınız. Burada, burada Özgür Özel doğru bir tutum sergilemiştir. Dolayısıyla genel başkanınıza keşke uyumlu e, bir tutum halinde olabilseydiniz. Geçen gün söyleyemedim ama şimdi o insanlar da tutuklandı. Sizinle aynı kaderi paylaşıyor. E siz de onun üstüne bir beton döküyorsunuz. Siz de onlar e, din düşmanı diyorsunuz. Peygambere hakaret etti diyorsunuz. Yapmadıkları meseleden dolayı insanları yargılamış oluyorsunuz. Peki bu kimin e, işine yarayacak? Ağzından salyalar akarak şeriat isteyenlerin işine yarayacak. Bunun da altını çizmek istedim açıkçası. E, dikkat etmek gerekiyor e, söylediklerimizde. Hele hele içerideyken içeride olanlara, bugün onlar artık içerideler, vurmamak gerekiyor. Bunun böyle olacağı da e, belliydi. Anımsatmak istedim. Değerli dostlar, beğenilerimizi lütfen arttıralım. Değerli dostlar, lütfen izlemelerimizi arttıralım. Değerli dostlar, lütfen e, Radikal Tahammülsüz kanalının üzerinde titreyelim. Ben e, yurt dışında bulunduğum sürede bir saniye olsun Radikal Tahammülsüz'den ayrı kalmadım, kalamadım. Zaten kafayı o şekilde boşaltmanın mümkün olmadığını biliyorum. Biz bu ülkenin yurttaşıyız. Bu ülkenin insanıyız. Türkiye'nin yurttaşıyız. Dolayısıyla Türkiye'nin yurttaşı olarak doğru dürüst tavır e, takınmamız gerekiyor. Memleketimize sahip çıkmamız gerekiyor. Ben bugün e, yurduma dönüyorum. Yurt dışında da yurdumu kalbimde taşıdım. Dolayısıyla burada radik, e, Radikal Tahammülsüz'ün Türkiye'nin tek bağımsız e, ve neticede iradesini net ortaya koyan kanalı olduğunu tekrar altını çizmek isterim ve e, bu konuda da e, sizden destek e, almak hakkımız. E, o yüzden lütfen beğenilerinizi yapınız, bildirimleri açınız ve lütfen e, buradaki irademizi Türkiye'de kitlelere e, yansıtınız. Fonsuz, patronsuz ve de korkusuz bir kanal burası. Hesabımızı verelim. E, bize her koşuldan e, cebindeki üç kuruştan arttırarak destek veren, burada bizim sesimize ses olan, bizimle birlikte hareket eden, e, netice itibariyle Türkiye'deki bağımsız bir kanala e, ilk günden beri destek veren dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu desteklerinizin ne kadar mühim olduğunu unutmayınız. Bizim için ne kadar önemli bir e, tablo olduğunu unutmayınız.
Ve hesap verebilir olan kanalımızın arkasında durmaya devam ediyoruz. Sürçülisan ettiysem affola bugün için. Fırat'a tekrar teşekkür ediyorum. Yarın İstanbul'dan yayın yapacağız. E, rahat yayın yapacağız. Rahat konuşacağız. Gerçi ben burada da çok rahattım. Karşımda bir inşaat var ve inşaatta ağırlıklı olarak göçmenler e, çalışıyor. E, göçmenlerin ne kadar zamandır burada olduğunu görüyorum ve onları da hep gözlemledim. Çaldıkları müziklere de e, baktım. Belki bir gün sosyolojik tahlil de yapmak gerekir. Mesela hangi müzikleri dinliyorlar? Çok ilginç. E, şoförler, e, göçmenler vesaire hep aynı müziği dinliyorlar. Aynı tınıyı dinliyorlar. Bu bile bir kültürel şifre e, gibi geliyor bana. Onları da konuşmamız gerekiyor. Göçmenlik e, e, nereye doğru gidiyor diye. Hepinize teşekkür ediyorum. Ben uçağa gidiyorum. E, yarın burada olacağız ve çok daha gümbür gümbür büyük e, söylemlerimizi arttırarak birlikte olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın. Aykırı Sorular saatindeyiz. Saat yirmi kırk beş. Ben Enver Aysever. C N N Türk ekranlarında ve C N N Türk Radyo'da sizle birlikteyim. Levent Kırca ile beraberiz. Levent abi hoş geldiniz. Zülfü Livaneli ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Refik abi.
Hoş gördük.
Siz Huysuz Virjin hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. İyi ki Erol Evgin var ve iyi ki böyle başladık. Hoş geldin Erol abi.
Hoş bulduk.
Fazıl Say burada. Hoş geldiniz Genco abi.
Hoş bulduk.
Zaman zaman öfkeli ama yüzde yüz yerli, biraz Karadenizli ama her tarafından Türkiye değil.
Trabzon'un aksını alet mendebur.
Sinan da ayrıca onur duyduğum bir isim Zeki Alasya. Hoş geldiniz Zeki. Murat Bardakçı ile birlikte olacağız. Aykırı Sorular'da Sinan Engin akşamı. Konuğum Ferhan Şensoy, Bodrum'dayız.
Hayata ve insana dair her şeyin tartışıldığı Aykırı Sorular bu akşam yirmi kırk beşte.